Sevgili izleyenler, bugün sizlerle beraber ülkemizin en cennet köşelerinden bir tanesini, örümcek ormanlarını gezeceğiz. Seyretmeye doyamayacağınız bir coğrafya, seyretmeye doyamayacağınız bir güzellik var. Karadeniz'de Gümüşhane ilinin Kürtün ilçesi sınırları içerisinde örümcek ormanları. Bu isimle isimlendirilmesinin nedeni bölge halkına göre ormanın sıklığından, ormanın çok sık oluşundan dolayı örümcek ormanları denmiş. Kendisine özgü endemik bitkiler, ağaçlar ve hayvanlar içeren bu orman ülkemizin görsellik açısından en güzel ormanlarından bir tanesi. Orta Doğu ve Balkanların en uzun, en yaşlı ladinlerini de kendi içerisinde barındırıyor. Yine aynı zamanda ülkemizin en önemli ladin tohumlama merkezlerinden bir tanesini de içerisinde barındıran bu ormanı bugün birlikte sizlerle gezeceğiz.